Herkese selamlar değerli dostlar. Bu videomuzda temel bir fonksiyon olan x üzeri n'nin türevinin nasıl bulunacağını ispat edeceğiz. Tabii ki türevin tanımından faydalanarak. İlk önce türevin tanımını yazalım. Bir f fonksiyonunun arkadaşlar x'te aldığı, türevin x'te aldığı değer limit h sıfıra giderken f x artı h eksi fx bölü h. Şimdi burada gördüğünüz gibi sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Tabii ki L'Hopital kullanamayız biz burada. Amacımız zaten türev ile alakalı temel fonksiyonların türevlerini bulmak, ispat etmek. Değil mi arkadaşlar? İspat etmeye çalıştığımız şeyi ispat yaparken kullanamayız. Böyle bir hata yapmayalım. Dikkat edelim. Ne olur? Gelelim fonksiyonu kuralını kullanalım burada. Burası ne olur? X artı h'nin neyinci kuvveti eksi x üzeri n bölü h. Burada dikkat edelim. Limit değişkenimiz h. X değil. Ne yapalım? X artı h'nin neyinci kuvveti açalım. Açılımını yapalım. Şuradan devam edelim. Limit h sıfıra giderken neydi? X artı h'nin neyinci kuvveti? I sıfırdan sigma notasyonuyla yazalım. I sıfırdan nereye? N'e kadar n'nin i'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi i çarpı h üzeri i. Bu işte x artı h'nin neyinci kuvvetidir arkadaşlar? Eksi x üzeri n bölü h. Açık bir şekilde yazacak olursak sigma notasyonumuzu şuraları silelim arkadaşlar. Evet. Açık bir şekilde yazacak olursak sigma notasyonumuz ne olur? Limit h sıfıra giderken n'nin sıfırıncı kombin, sıfırlı kombinasyonu çarpı x üzeri n artı n'nin birli kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi bir çarpı h artı n'nin ikili kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi iki çarpı h'nin karesi artı nokta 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 üç tane nokta yazalım. Artı n'nin n'li kombinasyonu çarpı nedir arkadaşlar? H üzeri n eksi x üzeri n bölü h. Dikkat edelim. Şurası x üzeri n'dir. Bununla bu birbirini götürür. H'ler sadeleşirse şunlar, burada bir sürü sadeleşen H'ler var. Ne olur bu durumda? Limit problemimiz belirsizlikten kurtulmuş bir vaziyette. H sıfıra giderken N'nin birli kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi bir, şöyle kırlangıç parantezimizi açalım, artı n'nin ikili kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi iki çarpı h artı nokta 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 diyelim arkadaşlar. Bir daha yazmamıza gerek yok galiba, anlaşıldı. Nokta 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 artı ne geliyor arkadaşlar? N'nin n'li kombinasyonu çarpı h üzeri n eksi bir. Şimdi h'yi sıfıra götürüyoruz. Bu durumda bu h'den bağımsız. Limit budur, bunun limiti. Buna odaklanıyorsunuz. Bu sıfıra gider. Bir sonraki terim h çarpan olduğundan sıfıra gider. Bu toplamdaki bütün terimler h sıfıra giderken sıfıra gider. Böylelikle limit arkadaşlar ne olur? N'nin birli kombinasyonu n'dir çarpı x üzeri n eksi bir. İşte bu da zaten ispatın ta kendisidir. Yani x üzeri n'nin türevi değerli arkadaşlar n çarpı x üzeri n eksi bir olarak ispat edilmiş oldu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki temel bir fonksiyonun türevinin ispatı ile alakalı videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.